Selim merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bugün hangi aracın baba oğul testiyle beraberiz?
Nissan Qashqai e-POWER.
Evet, son söylediğin kelime o kadar önemli ki Selim. E-Power. Bu araç herhangi bir menzil derdi yaşamadan ve elektrik kablosu taşımadan, aracı şarj etmeden yüzde yüz elektrikli bir sürüş sağlıyor. Bu aracın e-Power özelliğini detaylı olarak bu videoda sizlere anlatacağız. Ve işte şurada onun ifadesi kazılı. Gördüğünüz gibi Qashqai e-Power'la beraberiz. Hem sol hem sağ taraflarda e-Power ifadesi var. Bir de burada sağ arkada. Selim, bu araç üçüncü jenerasyon Nissan Qashqai. dört çarpı iki olmasına rağmen dört çarpı dörtten bile daha yüksek yerden yüksekliği var. yüz seksen dört milimetre yerden yüksekliğe sahip.
Hı.
Hani bütün arazide falan da bunu rahatlıkla kullanabilirsin. Şimdi burada neden bir benzin deposu var? Onu hemen açıklayalım. elli beş litrelik bir tane benzin depomuz var. bir nokta beş litrelik bir benzinli motor var. Onu da gel hemen gösterelim izleyicilerimize. Ama benzinli motor bir jeneratör görevi görüyor. Hiçbir zaman önden çekişli bir araç bu. Ön tekerlekleri tahrik etmiyor. Bir kaputu açar mısın? Ben hemen izleyicilerimize onu aktarayım. Sürüş sırasında da çok önemli avantajları var. Onları da anlatacağız tabii ki. Önce bir motora bakalım. bir nokta beş litrelik üç silindirli on iki supaplı bir turbo benzinli motorumuz var. Ama dediğim gibi bu motor hiçbir zaman tekerleklere güç vermiyor. Sadece jeneratör olarak kullanılıyor ve pilleri şarj ediyor. Elektrikli motordan ön tekerleklere tahrik söz konusu. Ama bu motor çok gelişmiş bir motor. Değişken sıkıştırma oranlı sekiz ile on dört arasında değişiyor ve her sürüş modunda ve her devirde çok verimli çalışıyor.
Hı hı.
Selim, şimdi Antalya'dayız. Kaş'a doğru yola çıkıyoruz.
Hı hı.
Şehirler arası yolculukta aracın test tüketimini ölçeceğiz. Şimdi araca biniyoruz, yol bilgisayarını sıfırlıyoruz ve seyahatimize başlıyoruz.
Evet.
İyi yolculuklar.
Sana da.
Sağ ol. Bir de yola çıkmadan istersen bagajı gösterelim izleyicilerimize.
Hı hı. Hemen.
Elektrikli olarak açılıyor ve kapanıyor. Anahtardan da yapabiliyorsunuz onu. Ön konsoldaki bir düğmeyle de yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi uzun yola çıktığımız için birer tane çanta aldık. Bagaj hacmi bu donanımda ve dört çarpı iki sistemde dört yüz elli iki litre. Arka koltuklar öne katlandığında bin üç yüz yetmiş altı litreye çıkıyor ve içeride fonksiyonel özellikler var. Bakın burada ayrılmış bir bölüm, bir adet askı, bir askı burada. Selim seversin, on iki voltluk giriş ve bir de aydınlatma yer alıyor. Gayet derli toplu bir bagaj ve şöyle alt tarafta da ayrıca saklama bölümleri var. Bu bölümü şöyle dik olarak konumlandırıp örneğin bir saksı bile taşıyabilirsiniz burada.
Hı hı.
Şu düğmeye basarak kolaylıkla kapatılıyor.
Evet.
Tekrar iyi yolculuklar diliyorum.
Sana da.
Evet, yola çıkmadan önce hem size şu enerji akışı monitörünü göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi ön tarafta benzinli motor, alt tarafta piller yer alıyor. Pillerin doluluk oranını an be an buradan izleyebiliyorsunuz. Ve sürüş sırasında göstereceğim. Her zaman benzinli motordan pillere enerji gidiyor, pillerden ön tekerleklere. Hiçbir zaman benzinli motordan tekerleklere güç gitmiyor. O yüzden yüzde yüz elektrikli sürüş diyoruz bu otomobilin sürüşüne. Şimdi hemen isterseniz yol bilgisayarını sıfırlayalım. Tüm bilgileri sıfırladım gördüğünüz gibi. Hatta bir tane daha yol bilgisayarı var. Yol bilgisayarı iki. Onu da sıfırlayayım. Evet, yol bilgisayarlarını sıfırladım ve yola çıkıyoruz. Evet, Antalya Kemer yolunda sürüşümüze başladık. Tabii ki Kemer'in ardından Kaş Kalkan yönüne doğru devam edeceğiz. Hep sol tarafımızda Akdeniz olacak ve bu rota Selim mükemmel bir rota. Yani uluslararası basın test sürüşlerinde bile kullanılabilecek bir rota. Buradan tüm yetkililere sesleniyorum. Yani Antalya Kaş Kalkan rotası harika. Seninle daha önce de yapmıştık değil mi?
Evet, acayip bir yol gerçekten.
Çok güzel, harika. Buradan da görüldüğü üzere. Bu arada araçta dahili navigasyon olduğunu da bu şekilde hatırlatmış olalım. İki tane on iki nokta üç inçlik tam dijital ekran var. Önümdeki ekranı sürüşe geçmeden önce göstermiştim. Buradaki ekran da büyük ve yeri çok güzel. Gözümü yoldan ayırmadan kumanda edebiliyorum. Ayrıca kablosuz CarPlay bağlantısı da var. Android Auto'yu da bağlayabiliyorsunuz. Navigasyona da sahip olduğunu söylemiştim. Grafikleri güzel ve tepki hızı da başarılı. Gelelim otomobilin teknik özelliklerine. Çok detaylı anlatacağımı söylemiştim. Önce güçleri, torkları verelim. Az önce gösterdiğimiz bir nokta beş litrelik motor yüz elli sekiz beygir güç ve iki yüz elli newton metre tork üretiyor. Ama dediğimiz gibi bu gücü ve torku hiçbir zaman direkt olarak tekerleklere iletmiyor. Adeta bir jeneratör görevi görerek pilleri şarj ediyor. Gelelim elektrikli motora. Bu ön koltukların alt tarafına konumlandırılmış. Zaten o yüzden de yerden diğer Qashqai'lere oranla daha yüksek bir araç, bir elektrikli motor var. O ise yüz doksan beygir güç ve üç yüz otuz newton metre tork üretiyor ve bu gücünü ve torkunu ön tekerleklere ileten motor elektrikli motor. Bir ileri otomatik şanzımanla kumanda ediliyor ve dediğim gibi dört çarpı iki bir kompakt S U V bu. Aracın maksimum hızı saatte yüz yetmiş kilometre, sıfır yüz hızlanma süresi ise elektrikli motorun da verdiği o ivmelenme hissini de beraberinde getirerek yedi nokta dokuz saniye. Özellikle kırmızı ışıklarda bir tane yanaşıyoruz mesela. B konumunu da göstereyim. B konumunu aldığınızda motor freni yapıyor ve pilleri ekstra bir şekilde dolduruyor. Rejenerasyon kullanıyorsunuz ve bu şekilde durabiliyorsunuz.
Işıklarda çok hızlı bir ivmelenme sağlıyor. Onu yeri gelmişken hemen söyleyeyim. Gaz tepkisi gecikmesiz. Bu da yüzde yüz elektrikli sürüşün çok önemli özelliklerinden ve avantajlarından biri. Hiçbir şekilde bir turbo gecikmesi olmuyor. Çünkü turbo motor herhangi bir tahrikte yer almıyor. Dediğim gibi sadece elektrikli motorla kalkış ve tüm sürüşü gerçekleştirdiğiniz için gaz pedalına bastığınız an o gücü hissediyorsunuz. üç tane sürüş modu var. Eco, Spor ve Normal. Biz az önce Eco'da gidiyorduk. Spor'u alayım ve onu gösterelim mi Selim?
Olur.
Bak bastığın an gidiyor, gördün mü bak.
Hı hı.
Basıyorsun. Anında tepki.
Evet.
Umarım videoya yansıyordur. Bastığın an tepkiyi görüyorsun. Çok güzel bir özellik. Şimdi yakıt tüketimi ölçtüğümüz için ya standartta ya da Eco'da gidelim. Biraz Eco'da gidelim. Daha sonra standarda alırız. Demin konfor demiştim ama standart olarak adlandırılmış sürüş modu. Ayrıca burada e-pedal diye bir düğme var. Onu şimdi biz şehirler arasında çekiyoruz bu otomobili ama Antalya şehir içinde de kullandık ve ben onu deneyimledim. E-pedala bastığınız zaman adeta otomobili diğer tüm elektrikli araçlarda olduğu gibi tek pedalla kullanabiliyorsunuz. Yani sadece gaz pedalı. Selim, gaza bastığın zaman araç gidiyor.
Hı hı.
Gazdan ayağını biraz çektiğin zaman rejenerasyon yapıyor, frenleme yapıyor ve yavaşlıyor.
Duruyor.
Çok yavaşlıyor. Tam durmuyor ama tam durmaya yakın yavaşlatıyor seni. Örneğin bir kırmızı ışığa gelirken gazdan ayağını çektiğinde yavaşlıyorsun, yavaşlıyorsun. Daha sonra da çok hafif sen frene bastığında duruyor. Aynı B konumu gibi. Bu B de biliyorsun İngilizce brake, yani fren kelimesinin ilk harfinden geliyor. Şanzımandaki B konumu az önce gösterdim. Yavaşlamak ve durmak istediğinde B'yi alıyorsun. Hem araç yavaşlıyor hem de pilleri ekstra şarj ediyor. E-pedal konumuna geri gelecek olursak dediğim gibi E-pedal seçiliyken hiç frene basmadan ya da çok az basarak tek pedalla aracı kullanma imkanı sağlıyor. Böylece fren diskleri ve fren balataları da daha uzun ömürlü oluyor. Yani servis gideri bakımından avantaj sağlıyorsun. Bu arada frenlerden bahsetmişken bu araçtaki fren diskleri diğer Qashqai'lerdeki fren disklerinden daha geniş çaplı. Önde üç yüz elli, arkada üç yüz otuz milimetre disk frenlere sahip bu araç. Süspansiyonlardan da bahsedecek olursak önde MacPherson, arkada torsiyon çubuklu süspansiyon sistemi var. E-Power versiyonunun dört çarpı dördü yok. dört çarpı dört Qashqai'lerde arkada bağımsız süspansiyon yer alıyor.
Hı
Otomobilin elektrikli olduğunu söylemiştik. Lityum iyon piller var ve batarya kapasitesi bir nokta dokuz kilowatt saat. Bu piller benzinli motor tarafından sürekli dolduruluyor. Ayrıca az önce belirttiğim gibi frenleme sırasında da bir miktar enerji geri kazanımı sağlıyorsunuz. Gerek E pedal seçiliyken, gerek B konumuna aldığınızda, gerek kendiniz frenleme yaptığınızda. Bir de burada E V modu var Selim. E V modu adından anlaşılacağı üzere elektrikli araç modu. O da tam dolu pillerle özellikle şehir içinde yaklaşık iki ila beş kilometre sana menzil sağlıyor ve sadece ve sadece pillerle yol alıyorsun. Son derece sessiz ve çevreci bir sürüş gerçekleştiriyorsun. Bunu ne zaman kullanabilirsin mesela? Apartmanın altında kapalı otopark var diyelim. Ona girerken ona basarsın, hiçbir şekilde benzinli motor çalışmaz ve gaz vermezsin apartmanın içine. A V M'lerde kullanabilirsin. Sessiz sürüş gerçekleştireceğin bir yerde kullanabilirsin. Örneğin ben kendi hayatımdan örnek vereyim. Sabah beşte falan bazen yola çıkmam gerekiyor. Havalimanına gitmem gerekiyor ya da uzun yola çıkmam gerekiyor. Bu aracı ben kullanıyor olsam komşular rahatsız olmasın diye araca bindiğimde hemen E V moduna alırım ve mahalleden çıkana kadar hiçbir şekilde benzinli motoru devreye almam. Nasıl fikir?
Güzel.
Çok güzel değil mi? Bu şekilde de E V modunu iki ila beş kilometre arasında menzil sunacak şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu arada piller son derece teknolojik. Hani biz elektrikli otomobilleri şarja taktığımızda oradan D C ya da A C kilowatt bazında enerji çekiyoruz ya.
Hı hı.
Bu piller altmış altı kilovata kadar enerji çekebiliyor anlık. Bu da dolum hızını hızlandırıyor. Böylece hiçbir zaman piller bitmiyor. Bu da çok önemli bir teknoloji. Selim, kısacası Japonlar yapmış.
Hı.
Bize de anlatmak düşüyor. Gerçekten olağanüstü bir teknoloji.
Evet.
Pillerden detaylı olarak bahsetmişken ağırlıklarını da vereyim. Pillerin toplam ağırlığı elli altı kilogram. Otomobilin toplam boş ağırlığı ise bin yedi yüz altmış iki kilo. Teknik özelliklere son vermeden önce ortalama yakıt tüketimini ve emisyonu da söyleyelim. Fabrika verilerine göre ortalama yakıt tüketimi beş nokta dört litre bölü yüz kilometre. Karbondioksit salımı ise yüz yirmi iki gram bölü kilometre. Bakalım biz Antalya Kaş etabında kaç litre bölü yüz kilometre yakıt tüketeceğiz. Videonun sonunda sizlere bu veriyi sunacağım.
Evet.
Enerji monitörünü göstereceğimi söylemiştim. Gördüğünüz gibi öndeki benzinli motor şu an pilleri destekliyor ve pillerden de ön tekerleklere enerji akışını görüyorsunuz. Benzinli motor hiçbir zaman bu grafikten de anlayacağımız üzere Tekerleklere tahrik sağlamıyor. Her zaman pilleri besliyor. Piller de ön tekerleklere güç ve tork gönderiyor. Şu yan taraftaki gösterge ise ne zaman pillerin şarj olduğunu, ne zaman güç verdiğinizi ön tekerleklere gösteriyor. O gücü de sıfır ile yüz arasına konumlandırmışlar. Eğer o ibreyi şu birinci çizgide ya da ikinci çizgide tutarsanız en verimli ve en az yakıt tüketir şekilde sürüş gerçekleştirebiliyorsunuz. Şu an benzinli motor pilleri şarj ediyor. Hafif bir yokuş çıkıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle hafif bir yokuş çıkıyorum. Eko modundayız. Birazdan bu yokuşun sonunda hafif bir iniş olacak ve o sırada gerek B konumunu göstereceğim sizlere, gerekse ayağımı gazdan çektiğimde ne olduğunu göstereceğim. Rampayı çıktık. Şimdi de tam aksine önce bir düzlük olacak, ondan sonra rampa iniş olacak. Düzlükte ayağımı gazdan çekiyorum. Bakalım ne olacak? Evet, piller doluyor. Hem tekerleklerden pillere enerji gidiyor hem de gördüğünüz gibi benzinli motordan. Şimdi pillerden ön tekerleklere bir akış söz konusu. Bir de isterseniz B konumunu deneyelim. B'yi aldığınızda bakın benzinli motor durdu. Ön tekerleklerden hemen pillere takviye başladı. Bu şekilde aracı sürerken enerji akışı monitörünü izleyebiliyorsunuz. Bu arada buradaki ekranda iki tane görünüm seçeneği var. Onu da şuradan değiştirebiliyorsunuz. Change Display View diyor. Bir de şu var. Bunda da enerji monitörü bu şekilde. Gördüğünüz gibi benzinli motor pilleri dolduruyor. Piller de tekerleklere enerji veriyor. Şimdi bir yokuş aşağı yere geldik. Diğer ekrana alacağım. Orada daha büyük bir gösterge olduğu için. Yokuş aşağı bir yerde ayağımı gazdan, frenden çektim. Şu an bir de B konumuna alalım. Pilleri hızlı bir şekilde doldurabiliriz. Daha sonra düzlükte pillerle yol alabiliriz. Hem enerji hem de yakıt tasarrufu sağlamış oluruz. Tekrar D'ye aldım. Gördüğünüz gibi piller çok çabuk doluyor. Ve hala dolmaya devam ediyor B'den D'ye almış olmama rağmen. Şöyle bir yolda aracı akıtarak saatte seksen kilometre hızla yoluma devam ediyorum. Teknik özelliklerin ardından isterseniz sürüşle ilgili diğer yorumlarımı yapayım. Gerçi bu otomobili hem lansmanında hem de daha sonra Selim hatırlıyor musun? Sen, ben, Maya Antalya'dan İstanbul'a gitmiştik.
Evet, hatırlıyorum.
dört çarpı dört Qashqai bir nokta otuz üç litrelik turbo benzinli motora sahipti ve C V T şanzımanla kumanda ediliyordu. Onunla gitmiştik. Tabii çok detaylı vermiştik o videolarda.
Evet.
Bu videoda kısaca bahsedeceğiz. Çünkü e-Power özelliğini anlattığımız özel bir video bu.
Görüş açıları son derece başarılı. Kendinden kararma özelliğine sahip iç dikiz aynası var. Dış dikiz aynaları büyük ve kör nokta uyarı sistemine sahip. Elektronik sürüş destek sistemleri bakımından zengin bir otomobil. Adaptif hız sabitleyici var. Adaptif led farlar var. Hem kısalarda hem uzunlarda otomatik özellikli. Sileceklerde otomatik özellik var. üç yüz altmış derece kamera var. Aracın tüm etrafını görebiliyorsunuz. Ayrıca renkli geri görüş ekranına da sahip. Şeritte tutma asistanı, engel algılama sistemi gibi tüm sistemler bu araçta mevcut. Ayrıca geri geri giderken arkadan bir araç gelirse de ekstra uyarı veriyor sizin için. Mola vermeniz gerektiğinde eğer sizi yorgun algılıyorsa mola vermenizi isteyen uyarı çıkıyor. Yani elektronik sürüş destek sistemleri bakımından da son derece başarılı bir otomobil. Dörtlü flaşör düğmesi benim tam istediğim yerde, burada ortada büyük tek bir düğme olarak konumlandırılmış durumda. Burası da gayet sade. Burada bir vites seçicisi var. Elektronik park freni ve dediğim gibi e-pedal, E V mod ve diğer sürüş modlarının seçicileri de bu tarafta. Eşya gözü ve bardaklık konusunda son derece cömert bir otomobil. Kablosuz şarj imkanı var. Şu an benim telefonum orada. Ayrıca on iki voltluk giriş olsun, U S B girişi olsun kol dayamanın içinde. Arkada havalandırma kanalı var. Sizin için çok önemli özelliklerden bir tanesi.
Evet.
Çift bölgeli otomatik klima oraya da üflüyor ve arka koltuğa iniş biniş çok rahat. Nedenini sen söyler misin Selim'cim?
Kapı çünkü çok geniş açılıyor.
Evet.
Acayip yani.
seksen beş derece olarak katalogda belirtilmiş. Neredeyse doksan derece açılan bir kapı var. Gerek iniş binişi gerekse mesela çocuklu ailelerin oraya koltuk koymasını kaldırmasını, bebeği o koltuğa koymasını almasını çok kolaylaştırıyor.
Hı hı.
Direksiyon simidi ele iyi oturuyor. Üç kollu, ortasında yeni Nissan logosuna sahip deri ve tepkileri de son derece başarılı. Malzeme kalitesine gelecek olursak son derece iyi. Bakın buralar deri kaplı. Burada çok güzel bir malzeme var. Kapı içi de hem yumuşak plastik, kol koyduğunuz yer deri. Eşya gözü de son derece büyük. Ayrıca otomobilde bizim test aracımız en üst paket olan Platinum Premium donanımına sahip ve Bose ses sistemi var. Selim, pilleri doldurduk.
Hı hı.
Şimdi yokuş çıkarken bile hiç benzinli motor devreye girmiyor.
Hı hı.
Çünkü şarj etmeye gerek yok. Piller dolu.
Evet.
Nasıl? Çok eğlenceli değil mi?
Hı hı.
Senin çok hoşuna gidiyor böyle yokuş aşağı hiç yakıt harcamadan, hiç pil harcamadan, hatta pilleri doldurarak gitmek.
Evet.
Bu arada hazır sana doğru kamerayı çevirmişken arka koltuk sırasıyla ilgili yorumlarını alayım.
Tamam. Ee, arkası bayağı rahat yani camlar çok Büyük, her yeri görebiliyorum. Özellikle bu bana çok büyük bir avantaj kazandırıyor yani.
Tabii.
Ee, içeride çok şey var yani eş- eşya gözü, önde cep, şurada yanda bak mesela su koydum buraya.
Hı hı.
Cam açma tuşunun etrafı böyle çok güzel malzemeyle kaplı.
Hı hı.
Ee, her yer bu arada yumuşak plastik ya da deri.
Bir de şeyden bahseder misin? Klima arkaya da üflüyor değil mi?
Aha, klima arkaya da üflüyor, çok güzel bir şey yani.
Bir de orada şu an telefonla bir şey yapıyorsun.
Hı hı. Şarj ediyorum burada.
Evet.
İki tane e, şey şarj yeri var.
Evet, iki farklı tip hem de. Hem tip A hem tip C U S B girişi var.
Hı hı. Evet.
Yani telefonunda ne tür kablo olursa olsun orada şarj edebiliyorsun.
Hı hı.
Gayet güzel.
Evet, bayağı rahat yani arkası.
Kapının da çok geniş açıldığını zaten söylemiştik.
Hı hı.
Şu an Kumluca'ya geldik. Şurada da zaten tabelasını görüyorsunuz. Kırmızı ışıkta durduğunuzda yüzde yüz elektrikli araçların bildiğiniz gibi ortak özelliği tüm enerji tüketimi sona eriyor ve daha sonra kalkış sırasında pillerden enerji alarak yola devam ediyorsunuz. Hadi gelin bir E V modunu deneyelim. Şu an B'deydim demin kırmızı ışıkta durmadan önce. Önce D'yi alayım ve E V tuşuna bastım. Şurada E V yazdı ve şu an sadece pillerle yol alıyoruz. Eğer dışarıdan çekiyor olsaydık son derece sessiz, sadece pil harcayarak bir sürüş gerçekleştirdiğimizi görebilirdik. Hiçbir şekilde şu an benzinli motor devreye girmeyecek. Durkak trafikte kullanabileceğiniz sürüş modlarından bir tanesi. Videonun başında bahsettiğim harika yollara geldik. Asfalt kalitesi on numara. Yollar biz otomobil test pilotlarının istediği türde bol virajlı, müthiş bir manzara var. Uluslararası basın test sürüşlerinde kullanılması gereken bir yol aslında burası. Antalya'dan yola çıkıp Kaş'a doğru gidilen yol. Harika. Buradaki navigasyonda da görebiliyoruz. Çok güzel gerçekten. Tadını çıkarta çıkarta yola devam ediyoruz. Kaş'a yaklaşırken inanılmaz güzel manzaralı bir yol var. Burayı da göstermek istedim sizlere. Şimdi şuradan U dönüşü yapacağız sola doğru.
Kaş tabelası?
Evet. Ve Kaş'a geldik. Gördüğünüz gibi. Şimdi birazdan müsait bir yer bulup size test tüketimini Ve yolculukla ilgili raporumuzu sunacağız. Selim, nasıldı seyahat?
Çok eğlenceliydi ve çok konforluydu.
Evet, gayet güzel, sorunsuz, konforlu bir yolculuk yaptık. Birçok detaydan bahsetmedik çünkü bu aracın daha önceki testlerinde bahsetmiştik. Mesela benim koltuğumda masaj da var Selim'cim.
Hı hı.
İstersem onu da kullanabilirdim. Güzel bir yolculuk oldu ve şimdi istersen yol bilgisayarını açıp test raporunu izleyicilerimize sunalım.
Evet.
Hemen şöyle gösteriyorum. Hazır mısınız? Heyecan dorukta.
Tahmin yapalım mı? Tahmin.
Yap bakalım.
Ee, dört nokta sekiz.
Ben bildiğim için tahmin yapmıyorum. Ben doğrusunu biliyorum çünkü.
Tamam.
Ama çok yaklaştın. Ortalama yakıt tüketimi fabrika verisi beş nokta dörttü.
Hı hı.
Biz ondan daha iyi bir tüketim yakaladık. Hemen gösteriyorum. dört nokta altı litre bölü yüz kilometre. Toplam yüz yetmiş iki buçuk kilometre yaptık. üç saat dokuz dakika sürmüş. Ortalama hızımız sakin geldik elli dokuz kilometre bölü saat. Ama çok virajlı bir yoldu. Aslında bu hızımız normaldi. Şu an Eco'da ve E V'de, şehir merkezine girince E V'ye almıştım. Eco'yu da yarı yarıya kullandık diyebilirim. Yarı yarıya Eco, yarı yarıya standartta kullandım. Start stop olmadığını zaten elektrikli bir araç olduğu için söylemiştim. Klima da yarı yarıya çalıştı, çalışmadı. Bazen camlar açık geldi, klima kapalıydı. Bazen camları kapattık, klimayı açtık. Bu şekilde bir sürüş gerçekleştirdik. Videonun kapanış anonsunu çekimlerimizin ikinci gününde yapıyoruz. Çünkü müthiş bir manzara göstereceğiz size.
Evet.
Ne diyoruz Selim'cim?
Kaş'tan sevgiler ve saygılar.
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve size çok güzel bir manzara gösteriyorum.
Bay bay.
Karşınızda Kaş Marinası. Hoşça kalın.